Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte denize atlayacağız. Evet arkadaşlar, game mode'da denize atlayacağız ve denizi keşfedeceğiz arkadaşlar. Yani deniz macerası yaşayacağız arkadaşlar. Bugün daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın aşağıdan bakın. Aşağıdan videoyu küçültün, ekranı küçültün. Sonra aşağıda bir tane el var böyle. Biliyorsunuz işte. Like atmayı unutmayın. Aşağıdan, aşağının yanından da abone olmayı unutmayın. Evet. Burada yatak var. Niye yatak var? Spawn point çekmek için hemen. Yeniden doğma noktasını ayarladı. Artık ölürse boğulmuşlar tarafından, su zombileri tarafından falan, yaşlı muhafızlar tarafından ölürse burada doğacağız. Hatta yapayım, iyice yapayım. Tamam. Evet, burada da eşyalarımız var. Eşyalarımız da var arkadaşlar. Hemen şimdi bir tane kılıcımız var. Zombilere karşı, deniz zombileriyle yaşlı. Bir tane ortamız var. Bir tane hazine haritamız var. Bir tane gece görüş iksiri ve bir tane suda nefes alma iksiri ve demir zırh var. Biliyorum yine gibi. Şimdi böyle güzel bir macera videosu olacak bu arkadaşlar. Şu zırhlarımızı giyelim hemen. Şunu da giyelim. Tamam, hoppala, nice. Kürek ne işe yarayacak? Arkadaşlar gördüğünüz üzere hazine haritası buldum. Ve hemen altında bir hazine var. O hazineyi kazmak için demir kürek var. Şimdi ilk önce iksirlerimizi içelim. Gece görüş iksirini içelim. Tam birisi daha iyi görmemiz için. Bir de suda nefes alma iksirini içelim. Çok güzel. Şimdi elimize küre alalım ve aşağı atlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle şurada istediğimiz kadar nefes alabiliyoruz. Şimdi çarpı biraz önde. Öne gidiyorum. Şöyle dalalım. Şöyle şurada duracağım ben abi. Bakalım. Tam üstündeyiz. Hazinenin arkadaşlar şu an tam üstündeyiz. O zaman buraya kazarım ben baba. Kaz kaz kaz. Suyun altını ay kılıçla kazıyorum. Heh, kaz bakayım. Şöyle kazıyoruz. Arkadaşlar birazcık kaşıyacağım ben böyle. Kaşıyacağım değil, kazacağım. Kırıl. Suyun altından kırılmıyor. Lan. Bir kırılmadın. Arkadaşlar 2 saat kır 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 kır. Şimdi bir daha bakıyorum. Şöyle. Şu an hazinenin tam üstündeyim herhalde. Sanırım hazine burada. Hadi hazine, hazine, hazine. Kırıl lan, kırıl. Kırıl oğlum, kırıl. Kırılmıyor burada ya. Lan taşmış bu. Keşke kazma dalaydım ya.
Orada bir boğulmuş var. Gel lan, sen mi daha güçlüsün ben mi daha güçlüyüm? Senden korkan şey gibi olsun lan. Gel bakayım buraya, senin işi bitireceğim. Var ya bu küre ağzına ağzına vuracağım, gel. Al lan, Allah ekber. Lan al lan. Yaklaşamazsın lan bana. Gel lan adam sen. Sizinle mi uğraşacağım lan video video? Her videoda siz karşıma çıkış. Allah! İki kişi misiniz lan siz? Adi herifler, mızrağı var. Hayır. Ölmek istemiyorum, eşyalarım gidecek şimdi. Lan adi herif seni. Seni adi herif, senin ağzına edeceğim şimdi, tövbe. Lan. Lan yürü git. Öleceğim mi? Hayır. Hayır. Allah vurma lan. Eşşoğlu eşek. Tövbe estağfurullah. Ha arkadaşlar gitti, şimdi sen tek kaldın. Lan. Höş. Yemek niye almadım ben kendime? Kaç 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 kaç. Şimdi işini bitireceğim. Bekle oğlum sen, bekle bekle. Ben şuraya bir çıkayım. Lan çıkmalıyım. Geliyor, benim ecelimi okuyacak. Ecelim olacak bu benim, tövbe. Lan yardım et. Kum senin ben yapacağım. Lan. Öleceğim şimdi. Arkadaşlar öldü ve mızrağı bana geldi. Üçlü mızrak daha güçlü. Vallahi öldü ve mızrağı bana geldi. Oley be. Evet. Balıklarla dolu. Tamam. Az önce şimdi ne güzel hazineyi tam üstündeydi. Bunlar yerini unutturdu bana. Şimdi bakalım şöyle. Şu hazineyi tam üstünde almam lazım. Gaz gaz gaz. Gaz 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 gaz. Allah, motor geliyor. Arkadaşlar bu arada videoyu dışarıda çekiyorum. Motor geldi. Abicim bu hazine nerede? Birisi söyleyebilir mi bana? <gasps> Abi. Abi hazine sandığı açalım. Oy. Şimdi şu çakılları koy baba. Tamam. Şu çakılları koy şuraya dedim. Hı. Şöyle koy. Tamam mı? Mızrak koymayalım. Mızrak lazım olur. Büyü şişesi çıktı. Bir tane kendimize basalım. Oh. Oh mis mis. Bu neymiş? Yenileme iksiri. Gece görüşü iksiri. 8 dakika. Çok güzel. Denizin kalbi. Neler çıktı baba? Hepsini al, hepsini, hepsini. İki tane elmas çıktı. Oley. Bunlar kalsın. Allah. Allah. Gel lan bebiş. Bebiş seni. Gel lan. Lan. Seninle uğraşamam. Bebiş seni. Lan öl. Araba geliyor şu an. Lan.
Ha. Denizin kalbi. Evet, denizin kalbi çıktı. Şimdi yukarı çıkalım. Eyvah, akşam oluyor. Bekle. Şimdi şu yenilemek için sandığa koyayım. Lan! Ya örümcek, bir de seninle uğraşmayayım ha. Akşam olmuş şurada zaten. Saat güzel değil mi? Al. Al. Şey kürekle vuracağım. Kafana kafana vuracağım. Vurdum bile. Ha ha. Akşam oluyor, ben bir uyuyayım. Hemen. Şu an uyuyorum. Evet, tamam. Şimdi gece görüşü süre çıktı arkadaşlar. 8 dakika. Arkadaşlar bunları ben koymadım. Zaten hazine haritasını anlıyorsunuz. Hadi Minecraft'ta bir kere hazine haritası yapılmıyor. O sandığı yani oraya ben koymadım. Şimdi bekle. Bende iki elmas var. Şimdi şuraya basalım. Ben bu iki elması ne yapabilirim hacı? Dandik bir şey yapıyorum. Ne alakası, evet. Bir de bana böyle bir şey altın zırhı göğüslüğü çıktı, dur. Bunu giyeceğim. Ne varmış? Kırılmazlık 2. Evet. Şunu koy. Şunlar çıktı. Zincirler. Ve iki elmas. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şu ikisini koyalım. Arkadaşlar deniz kalbiyle suyun altında sınırsız nefes mi alabiliyoruz? Bir yerden öyle duymuştum da. Bakayım. Bir hala suya gidiyor ama. Ne alaka? Denizin kalbini envanterime mi koyacağım? Ne yapacağım? Şuraya mı koyacağım? Ne yapacağım ben? Her neyse. Şu yenileme şeyi içeceğim. Tamam, çok güzel. Şimdi birazcık da azıcık bir balık kurtaralım. Videoyu bitirelim böyle. Bekliyoruz ve ne geldi? Hop! Somon balığı. Evet. Şimdi bir de şöyle yapalım. Ve geliyor geliyor. Bam! Gel bakayım. Zehirli balık, kirpi balık. Git. Seni istemiyorum. Sen bizi zehirliyorsun, başımızı falan döndürüyorsun. Evet. Hop! Lan yakalayamadım aga be. Hadi hadi hadi. Hop! Yakaladım. Evet arkadaşlar, şimdi bu fırında bu iki balığı pişireceğim, yiyeceğim. Ve kömürü var iki tane. Hadi ilk önce birinci balığı pişirelim. Kokusu bile geldi. Evet, şimdi bekleyeceğiz. Pişmiş, tamam pişti. Çok güzel ve son olarak çiğ morina.
Şimdi bu arada like atabilirsiniz. Piş piş piş. Piştin mi? Alo. Çiğ morina. Morina balığı. Hey. Pişti herhalde. Oha, ne yavaş pişiyorsun sen be kardeş. Evet arkadaşlar, pişti. Ama aç değilim, bunları yiyemiyorum. Ha ha, buldum. Arkadaşlar, amacım blok kırıp yüksekten atlama. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta can gidince acıkıyorsunuz. Bana bu balıkları yiyeceğim. Sonra video bitecek. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19 ve atla ve karnımız açıksın. Oy. İşte bu, bakın acıkıyorum. Acık acık acık. Heh heh, birazcık daha acık. Ben hemen balığımı yiyeyim. Hemen. Oh, doydum. Her şey bu balığı yiyemeyeceğiz herhalde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ne şu altına. Macera yaşadı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.